Entüm. Şimdi iki tane aynı harf yan yana geldiğinde ses vurgusu yapıyorduk. Entüm. Ses vurgusuyla entüm. Sakin olan nundan sonra T uğramış. Burada ihfa olmuş. Entüm. Burada mimin izharı var. Karşısında B veya mim olmazsa diğer bütün harfler uğradığında mim izhar olur. Yani tutulmaz. Entüm eşeddü. Eşeddü. Teşdit bila gunne şeddesi. Hal, hayı iyi çıkartalım. Hal, kan. Buraya hareke vermeyelim. Kan. Kan dediğimizde tenvinden sonra burada ne var? Burada elif geldiği için izhar olmuş. Kan açık okumamız gerekiyor. Emis sini biraz sürükleyelim. Emis seme. Evet, aynı kelimenin içerisinde olduğu için kırık emze geldiğinden meddi muttasıl kuralı gerçekleşmiş. 4 elif miktarı uzattıktan sonra duruş sağlıyoruz. Burada secavent t durağı gelmiş, duruyoruz ve bene he bene ne uzatıyoruz. Burada asar var çünkü elif var bunun içerisinde. Bene he. Evet, daha sonrasında ra kalın, fe'a fe'a sem mimin izharı ke he h'yi uzatıyoruz. Bağlantısı yoksa evet bağlantısı yok, uzatıyoruz. Fesevvehe. Evet, burada yine vav'ı bir elif miktarı uzatma sağlıyoruz. H'yi uzatıyoruz. Fesevvehe ve el gaynı güzel çıkartalım. Ve el ta el ta şe ta şe, biliyorum burada zorlanacağınızı. Ta şe ley lehe y'yi biraz akıtalım. Lehe. Evet, burada h'yi ne yapıyoruz? Bir elif miktarı uzatma sağlıyoruz. Ve eh ve eh h'yı ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz güzel. Ra kalın C bu evet da harfini çıkartalım. Bu ha he ha he ha ha demeyelim. Ha he veya da he he de olmaz. Do ha he ha he uzatıyoruz. Burada görüyorsunuz asar var ve bir elif miktarı yine h'yi uzataraktan duruş sağlıyoruz. Vel izhar-ı kameriya er kalın düşürelim ra'yı ba ba'de zalike. Evet, z'yi peltek söyleyerekten uzatıyoruz. Zalike dehahe dehahe yine ha uzatıyoruz. He ehrace minhe ha'yı çıkartalım. Her zaman üzerine duruyorum. Ha min burada sakin nun h'ye uğramış izhar var. Minhe ma evet meddi lazım işareti ve yine kırık emze geldiği için aynı kelimede olduğundan meddi muttasıl burada. Ma ehe, he, he uzatıyoruz. Ve mer, a, he, ve mer, a, he. Aynı uzatıyoruz burada. H uzatıyoruz burada. Ve duruş sağlıyoruz. Vel izhar-ı kameriye cibe. Burada B'yi uzatıyoruz. Elif hareketsiz. L, R kalın düşürelim. S, H, S, H. Sin'i uzatıyoruz. H'yi uzataraktan duruş sağlıyoruz. Mete, evet, T'yi uzattık burada. Al tenvinden sonra lama uğramış. Burada idgamı bila gunne. Alleküm mimin izharı burada var. Veli en izhar var yine. En a miküm. En a miküm. Evet, burada duruş sağlıyoruz. Fe ize yine uzattık z'yi peltek söyleyerek caeti. Evet, burada meddi muttasıl var. Neden? Çünkü aynı kelimanın içerisinde yazılıp kırık hemze geldiği için ve tittammetül. Evet, burada meddi lazım var arkadaşlar. Neden? Çünkü bu işaretten sonra şeddeli bağlantı olursa hani Fatiha'da veladdallin, işte burada meddi lazım var. Peki ne olur? Kelime-i musakkal olur şeddeli geldiği için. Yani bu kırmızı işaretten sonra eğer bağlantı şeddeli harften bu harfe bağlantı oluyorsa, yani şeddeli geliyorsa bağlantı, burada meddi lazım olur. Bak burada kırık hemze gelmiş, meddi muttasıl, ama burada şedde geldiği için meddi lazım olur. Yine aynı 4 elif miktarı uzatılır. Tammetül kübra. Evet. Metül kübra. Burada da yine kalkale-i suğra var. Ve yine burada izhar-ı kameriye var. Yani burada tül, tül, lü gibi böyle hareke verilmemesi gerekiyor. Tül, küb, ra, ra'yı da kalın söyleyerek ne yapıyoruz? Duruş sağlıyoruz. Evet. Med-i muttasıl eğer burada bu işaret geldikten sonra kırık hemze gelirse 4 elif miktarı uzatılır. Aynı kelimenin içerisinde olduğu için meddi muttasıl olur. Ama uzun elif gelirse ayrı kelimelerde yazılır. Meddi munfasıl olur. Burada şeddeli bağlantı olduğu için de ne olur? Burada da meddi lazım olur.